Canlarım hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Haziran ayının ikisi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar niyet alın. Bir bakalım. Niyetiniz tutacak mı? Evet. Çok yakında arkadaşlar. Çok yakında bir isteğiniz gerçekleşecek. Ne tuttuysanız kabul ettim deyin. Yani bir isteğiniz gerçekleşecek. Bir dileğiniz olacak gözüküyor. Fakat burada sevdiğin bir insan sana soğukluk yapıyor. Yani sen bunu yeni yaşamış olabilirsin. Yani anlayamıyorsun, çözemiyorsun. Neden, ne için diyorsun. Yani bir kafanda sorguluyorsun. Sebebini bilmediğin bir durumdan dolayı sana soğukluk yapıyorsa aklındaki kişi, onu bir kendi haline bırakmalısın. Bir geri çekil diyor bakım. Sonrasında bu insan sana sen böyle davrandıkça açıklamasını yapacak görünüyor. Ama öte türlü sen üzerine düşersen, neden böylesin sorgularsan, üzerine gidersen soğukluk daha da çok büyür olarak görünüyor arkadaşlar. Devam edelim. Yeni bir gözyaşı yapmışsın. Bu gözyaşın ailenden birisiyle alakalı bir kırgınlığın var senin. Ailenden birisine. Yani tartışmış olabilirsin, bir alınganlık yapmış olabilirsin. Bakın diyor ki bu olayı da büyütmemeye çalış. Çünkü arkadaşlar bu sıralar en ufak bir şeylere alınganlık yapabiliriz. Farklı yanlış anlayabiliriz. O yüzden olayları çok büyütmememiz lazım. Bu kişi de zaten seninle bu durumu düzeltmek isteyecekmiş. Bu ailenden birisi ama unutmayın yani. Şimdi senin etrafından kıskanan birisi var. Bu senin arkadaşın olarak görünüyor. Bu arkadaşına da dikkat et. Seni birisinden kıskanıyor. Ve aranızı açmaya çalışacak. Yani içinde bir fesatlık var bu insanın. Bir karın ağrısı var. Yani sana bunu göstermiyor. Bak sen bu insanı iyi biliyorsun ama değil yani. Göremediğini göreceksin birkaç günlük süreçte. Bakın günlük olduğu için, günlüğe niyet aldığımız için en yakın süreç birkaç gündür arkadaşlar. Anlayacaksınız yani bunun kim olduğunu anlayacaksınız. Çalıştığınız ortamda, bakın çalışanlar için söylüyorum. Burada bir sıkıntı var. Eğer sen değişim istiyorsan, değişiklik istiyorsan bu hemen olmayacak arkadaşlar. Eğer birine kızıp da çıkmak istiyorsan hemen olmayabilir. Ama sıkıntın neyse de hemen de geçmeyecek bak. Gerçek neyse ben onu söylerim. Biraz sürecek bu durum. Fakat senin bu konuyla alakalı, bu süreçle alakalı sabırlı olman gerekiyor. Çünkü bu kişi, bu sıkıntı veren kişi, bu iş yerindeki kişi kendine zarar verecek. Kendine sıkıntı verecek.
Yani sen iyi niyetini asla bozma bu durumla alakalı. Yani olay sana yansırsa, bir sıkıntı sana yansırsa öyle konuşmalarını yap ya da öyle tepkini ver arkadaşım. Ama öte türlü sana yansımayan hiçbir şeyde sorunları büyütme. Buraya da dikkat etmeni istiyorum. Şimdi senin bir koşturmacan olacak. Bu sıralar bir yerlere git gel durumların olacak. Hani böyle sevdiklerinle bir araya geleceksin. Bayramdan dolayı olabilir arkadaşlar. Bayrama özel kahve bakımımızı da yapacağız yarın gün içerisinde. Yani burada bir kalabalık ortamlarınız var ama bir kırgınlıklar da var. Bir bekleme enerjisi de var. Yani kırgın olduğunuz kişilerden haber bekleyecek olabilirsiniz. Bu çocuğunuz olabilir. Kardeşiniz, ailenizden birisi olabilir. Ya da işte kırgınlık kimle olduysa aklındaki kişi olabilir. Yani bana bir adım atsın, yani bir şeyler yapsın deyip bir bekleme enerjisinde olacakmışsın. Bu durum biraz seni üzecek. Bazılarınız gerçekten güzel bir durum yaşayacak. Bu beklentisi kabul olacak en kısa sürede ama kiminizin de bu beklentisi hayal kırıklığı olarak görünüyor. Tabii ki daha net bilgi edinmemiz için danışmanlık almanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu genel bir bakım. Neye niyet alırsak da cevabımızı buluruz. Her dediğim uymasa da niyet aldığın zaman cevabını bulursun burada. Şimdi senin bencillik diyorsun, yani sana bencillik yapılıyor. Kim yapıyor bu bencilliği? Yani aynı karşılığı göremiyorsun sen. Diyorsun ki yani ben hep iyilik yapıyorum da aynı karşılığı göremiyorum. Bu kişilere bir geri çekil arkadaşım. Yani geri çekil, geri dur. Hani soğukluk yapana ya da sana mesafeli olana sen fazla fedakarlık niye yapasın? Yapma yani. Buna izin verirsen hep aynı yerden kırılacağını da gösteriyor bakım. Çünkü çevrende demek ki böyle birileri var. Sen ilgi gösterdikçe, sen bir şeyleri alttan aldıkça, fedakarlık yaptıkça bunu alışkanlık haline getiren birileri var demek ki. Kendini biraz geri çek. Biraz mahsus da olsa yani bilerek kendini geri çek, soğuk kal. Bir sessizleş. Bakalım kim bu sessizliğinde senin yanına gelecek ya da seni merak edecek, bir bak. Arkadaşım yani bir şeyin fazlasını yapma. Ne yapıyorsan iyi niyetinde fazlasını yapma. Yani bir bak çevrene bak, gözlemle. Zaten bunu yapanlarınız var beni dinleyenlerin arasında. Ben önceki gibi değilim diyorsun. Sende bir duygusallık var. Kendi hayatını sorguluyorsun. Yanlışlarını gözden geçiriyorsun ya da neyi doğru yapıyorum, neyi yanlış yapıyorum gözden geçirmeye çalışacaksın. Böyle görünüyor. Yeni ayrılanlar olmuş. Bakın evlilikten belki çıktınız yeni ya da evli değildin belki de sevdiğin insandan ayrıldın. Hayatına göre dinle lütfen ama bir ayrılık yaşanmış ama bu kişi de kızgın.
Yani sana karşı tepkili gibi. Koşulları, şartları kendi yaratmış, bu ayrılıkla alakalı sebepleri kendi yapmış ama yine de sana kızgın. Yani şu sıralar öyle ama bu insan da pişman olur. Ya da sana karşı bir hamleler yaptı, bir şeyler yaptı. Belki sen artık önceki gibi değilsin. Bir durumlar var burada. Ya biten bir durumla alakalı bir karşı tarafın kızgınlığı var. Yani biten bir ilişkiden dolayı. Yani sen ya bir dik duruş yaptın bu insana ya böyle bir önceki gibi davranmadın. Bu insanda bir tepki var sana karşı. Yani senin canını yakmak istiyor ya da sana ceza vermek istiyor gibi. Bir uğraşmak isteyebilirsen de dikkat et arkadaşım. Bu olayın üzerine düşme. Evet ama geleceğin çok güzel. Çok az bir sürecin kalmış, bazı sıkıntıların var. Maddi yönden de bir yere bir ödemen var. Bunu ayarlamaya çalışıyorsun. Ya aldığın bir durumla alakalı ne aldıysan belki onun ödemesi ya da geçim derdi, o da olabilir. Ama bir takım sıkıntıların var arkadaşım. Düzelecek. Bak sana destek olan da olacakmış. Maddi anlamda ya da manevi anlamda bir takım senin iyiliğini isteyen biri ya da birileri de görünüyor etrafında. Ama bakın diyor ki sana iyilik yapan insanla yapmayan insanda bir fark et. Hani yapanla yapmayana aynı derecede davranma. Yani bir fark olsun demek istiyor bakın. Ya da böyle ortak arkadaşlarınız var. Hani iyilik yapan kişi bakıyor ki yani sen sana iyi olmayan birisine de aynı davranıyorsan burada da bir kırgınlık yaşıyor olabilir bu insan. Yani işte yapanla yapmayanı bir tutuyor bu kişi diye seninle alakalı böyle düşünebilir birisi. Dikkat edin, tamam mı arkadaşlar? Fark edin. Kim sizin yanınızda kötü gününüzde, kim değil. Bunu fark edin, ona göre davranın. Nasıl siz birilerini gözlemliyorsunuz, birileri de seni gözlemliyormuş. Ama dostane yani bu gözleyen insanlar. Kırgınlık oluyormuş o kişilerde artık kimse bunlar. Evet arkadaşlar, bir yemek ortamınız var. Sevdiğin birisiyle bir yemek yiyeceksin. Gün içerisinde yemek yiyebilirsin. Kendine vakit ayıracaksın. Ayırmak isteyeceksin ama şu sıra bir koşturmacan olabilir. Bir yerlere git gel çok sık yapacaksın. Telefon muhabbetlerini görüyorum. Sıkça telefon muhabbetin var. Bir de sohbet alanın çıkmış. Belli bir saatlerde sohbet alanın var senin. Uyku düzenini kaçırıyorsun. Yani uykun düzenli olarak görmüyorum. Belli bir sebepten dolayı geç mi uyuyorsun ya da alışkanlık haline mi getirdin? Biraz buralara dikkat et. Baş ağrısı olabilir. Bir de bu sıralar sanki çevrenle alakalı hep böyle sıkıntılar mı duyuyorsun? Birilerinin rahatsızlıklarını, birilerinin sıkıntılarını da duyabilirsin. Çünkü böyle görünüyor. Başkalarının sorunlarını duyacaksın ya da sağlık sorunlarını da duyabilirsin ama vicdanlı bir insansın. Her şeye üzüldüğünü de görüyorum. Kendine de dikkat et. Soğuk algınlığı, üşütme, grip, nezle olabilirsin. Bu havalar biraz seni çarpabilir görünüyor. Bir de böyle iştahın mı çok açık? Biraz kilo problemin mi var? Bu sıralar bir şeyleri de kafaya takabilirsin. Yani kilo aldıysan kilonu kafaya takabilirsin. Dikkat edeceksin arkadaşım ama bakım diyor ki çok değerlisin. Önce bir kendi değerini bil. Seni değerleştiren insanlar varsa etrafında bunlara mesafeni koy. Sen çok değerlisin. Kendi değerini görmen lazım diyor bakım. Bir insan kendini sevdi mi gerçekten bir başkası üzemiyor arkadaşlar. Önce kendini sev. Nasıl bir başkasını seviyorsun ilişki anlamında? O kişi senin için farklı oluyor. En önce bunu kendine yap. Çünkü bir başkası seni böyle üzemez. Üzmesine izin vermezsin kendini sevince. Evet arkadaşlar. Para konularında sıkıntılar var ama kısmet de var. Kiminizin blokajları var. Kapalı kapılarınız, yani bir takım sıkıntılar ondan dolayı yaşandığını görüyorum. Hani nasıl desem, işim gücüm rast gitmiyor diyebilirsin. Bu sıralar üst üste bir olumsuzluklar yaşamış olabilirsin. Hani bunların nedeni bir tıkanıklık, bir kısmetinizin kapalı olması. Bununla alakalı bir destek alabilirsiniz. Fakat bakın diyor ki dualar diyor. Sıkça da dua et, duyuluyorsun. İyi niyetinde asla bozma. Karşılık alır mısın? İyi niyetinden dolayı. Yani korunup kullanıyorsun. Yani korunup kullandığını görüyorum. Birisi sana haksızlık yaparsa da dönüp dolaşır kendini bulurmuş arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Hani diyorsanız bana haksızlık yapanlar ilahi adalet olur mu diyorsan kesinlikle olur. Ya görürsün ya duyarsın. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekilde. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.